Arkadaşlar, bugün FNAF 1'in son videolarından birini çekiyorum. Yüksek ihtimal ya bu son video olur ya da sonra ikinci video falan olur herhalde, bilemiyorum. Önceki bölümde hatırlıyorsunuz ki FNAF 1'de hem 5. gece hem de 6. geceyi tek denemede bitirmiştik. Bu bölümde ise Custom Night'ta bir şeyler yapacağız. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi Freddy, Bonnie, Chica, Foxy var. Freddy, Bonnie, Bonnie, Chica falan böyle yani. Buradan random challenge'lar yapacağım. Burada gördüğünüz gibi 0 ve 2, 0 ve 2 arası kolay. 3 ve 6 arası, şimdi şöyle yapalım mesela. Evet, şöyle. 0'dan 2'ye kadar kolay. 3'ten 6'ya kadar orta. 7'den 12'ye kadar zor. 13'ten 20'ye kadar ise ekstrem, yani aşırı zor. Şimdi ben şöyle bir challenge yapacağım. Hepsi 5 1, şöyle bir hepsi 5 1 challenge yapmak istiyorum. Hepsi 5 1 meydan okuma yapalım. Eğer başarılı bir şekilde geçebilirsek hepsi 20 ile deneriz. Böyle deneyelim. Hangi karakteri ölürsek onu 5 azaltacağım her seferinde. Her geçtiğimiz tur içinde her geçtiğimiz gece içinde tüm karakterleri 5 arttıracağım. Yani şu an hepsi medium'da. Evet, Freddy yine orada. Freddy hala orada. Yani hepsi medium zorlukta.
Kulağım acıyor lan. Şöyle hemen bakıyoruz. Lan. Keşke oyunda sadece yani. Keşke oyuna ses kapatma ekleseler yani. Ses kapansın ama oyunun sesleri kapansın. Müzik kapansın yani. Keşke öyle bir şey. Mesela şu duyulmasın. Şu duyulmasın. Şu duyulmasın. Yani böyle hani Foxy'nin şarkısı dududum tum tum dum ya da jumpscare'la falan duyulsun. Öyle olması daha iyi olabilirdi belki. Bilemiyorum. Şu an saat 2 ve kimse gelmiyor. Şu ağzımı sikeyim ya.
Bu Freddy de sürekli gülüyor ya, sanki komik bir şey varmış gibi. Lan gitmesene. Neredesin? Where the fuck are you? Nerede bu lan? Aha, orada. Bayağı sıkıntılı.
Hello. Hello, my name is Motrokbakta. Fuck you. You little Oğlum be. Ay, çok iyi gidiyorduk. Full 5'te nasıl? Ya en düşük, hepsi en düşüktü bir de. Freddy'cim lütfen sen sıfırda kal canım. Hepsi orta zorlukta. Demek ki gerçekten zormuş orta zorluk. O halde bu da son bölüm, son oyunumuz olsun. Yüksek ihtimal daha oynamam artık Custom Night'ı, bilemiyorum. Diğer bölümde belki yine aynı şekilde iki gece daha atarız. Bilemiyorum yani. Diğer bölümde de iki gece atarız yani. Böyle. Şarjı çok harcamayacağım. Şarjım %95'e gelsin. Bir kere bakacağım, ondan sonra hop. Baktım güzel. Şöyle yanlara bakacağım bir de, sadece o kadar. Ne şarjım %90'a gelsin. Alalım. Hop. Bugün Foxy ayaklanmış gidiyor. Hello. It's you. It's you, you little shit.
Pickle, pickle, pickle. My name's Pickle. My name's Pickle and Pickle and I love pickles. Pickle, pickle, pickle. I very love, love pickles. I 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 really, really love pickles. I love, love pickles and the pickles and pickles. I really, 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 really love, love, love pickles. I love, love pickles. Pickle, pickle, pickle. I very, very love pickles. I love pickles. I'm very in love pickles. I'm very in love pickles. I'm in love with pickles. I fucking love pickles. I fucking love pickles. I fucking love, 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 love pickles. Boom. Sıkılıyorum ya. İnşallah bu videoda kesmem gereken bir yer kalmayacak. Yani durduk yere birden baskın yemezsem bu videonun 2 saat şey yüklenmesini beklememe de gerek kalmaz. 2 saat videoları birleştirip 2 saat yüklenmesini beklememe de gerek kalmaz. Şu anlık editlik de bir yer çıkmıyor gibime geliyor. Beni çağırıyorlar ya. Ya. Lan ya. Çağırdılar şimdi de Foxy'den jumpscare yedin ya. Saat 3 falan olmuş. 3 mü? Bilmiyorum, 3 falan olmuş herhalde. Ay, yine 2 saat bekleyeceğim bir de ya. Yok abi tamam, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Delireceğim ya. Vallahi delireceğim ya. Keşke videoyu kapatmasaydım da videoyu kaydetseydim. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Benim yapacağım bir şey yok artık. Ben bırakıyorum. Neyse ya, delirtti bu evdekiler beni ya. Neyse hadi görüşürüz dostlar.
Ne yapayım ki ben de ya. İyice 14 dakika mı ne oldu zaten? Ay. Neyse, hadi görüşürüz arkadaşlar.